Abi %75 kedi kılı var abi. Tamamen Türkiye'de yetiştirdiğimiz,
Oğlum ne diyorsun sen?
Türkiye'de yetiştirdiğimiz kedilerden.
Aç ağzını.
Ne oldu abi? İyi misin?
Bir şey söyleyeceğim.
%75 kedi kılı, evet. Yani biz Türkiye'de bir ilki başardık abi. Tamamı Türkiye'de üretiliyor.
Pişmaniye zaten Türkiye'nin
Böyle bir şey yaptık.
Oğlum sen gerizekalı mısın lan?
Nasıl yani?
Ne? Oğlum kedi, ben kediye dokunamıyorum ya. Ben tüylü bir şeye dokunamam. Kendimden başka tüylü hiçbir şeye dokunamam ben ya.
Türkiye'nin en samimi YouTube kanalı Alp Seyyah'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size kısaca ne yapacağımdan bahsedeyim. Bu elimde görmüş olduğunuz seyyah pişmaniyeleri. Arkadaşlar yeni bir ürün piyasaya çıkartıyoruz bugünkü oyunumuzda. İnsanların yanına gideceğim ve diyeceğim ki biz pişmaniye üreticisiyiz. Piyasada yeniyiz. İlk pişmaniyemiz bu. Bunu size tattıracağız ve sizin pişmaniyeyi tattıktan sonraki duygu ve düşüncelerinizi alacağız diyeceğiz ve bu pişmaniyeler Türkiye'de tamamen yerli üretim olan kedilerimizin kılından üretilmektedir diyeceğiz. %75 kedi kılı içermektedir diyeceğiz. Bakalım tepkiler nasıl olacak? Çok efsane bir video olacağına inanıyorum. Bugün size 2 adet çekilişle tişört hediye edeceğiz. Black Endurance mağazası sponsorluğunda. Black Endurance mağazası Konyaaltı Deniz Caddesi'nde arkadaşlar. Şöyle tişörtlerin özelliğinden bahsetmek istiyorum. Bu tişörtler vücut ısısına göre renkleniyor arkadaşlar. Şöyle çakmakla denemek için göstereceğim. Şöyle, evet arkadaşlar. Bir de yanıyormuş falan filan. Yakmadan şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şekil değiştirdi. Renk değiştirdi daha doğrusu. Bu tişörtlerin de özelliği bu. Şöyle bir diğerini göstereyim. Biraz daha renkli isteyenler için. Şöyle hop. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi renk değiştirdi. Bu tişörtün özelliği bu. Vücut ısısına göre renk değiştiriyor arkadaşlar. Bu iki tişörtü aranızdan şanslı iki kişiye çekiliş ile hediye edeceğiz. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler YouTube kanalımıza abone olmak, Instagram hesabımdan beni takip etmek ve Black Endurance mağazasının Instagram hesabını takip etmek arkadaşlar. Aranızdan şanslı iki kişiye bu iki tişörtü hediye edeceğiz. Videoyu izledikten sonra beğenirseniz like atmayı, beğenmezseniz de dislike atmayı kesinlikle unutmayın. Hiçbirini de yapmayabilirsiniz. Yapmama nedeninizi de yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Şöyle videoya geçelim arkadaşlar. Selamünaleyküm. Abi az önce zaten bizim arkadaşlar sana bahsetmiş. Biz pişmaniye tanıtımı için geldik. Seyyah pişmaniyelerinin bugün burada sana tanıtımını yapacağız. Lezzet kontrol, kalite kontrol yapacağız. Şöyle buyurun. Tamamen yerli üretim abicim.
yerli üretimi.
Tamamı Türkiye'de üretiliyor.
Pişmaniye zaten Türkiye'nin değil mi?
Hı hı.
<laughs> Nasıl abi?
Güzel ya.
Tadı beğendin mi?
Evet, çok güzel.
Hani böyle yapışmış gibi bir his var mı?
Evet, güzel. Yo, yapışmış gibi değil, güzel ama.
Yapışmış gibi bir his yok.
Beğendim. Çok tıklı mı bu?
Şimdi ben anlatacağım sana bunu nasıl ürettiğimizi, neyden yaptığımızı.
Otobüste misin?
Merhabalar. Ya dilenmiyorum, yanlış anlamayın. Böldüm, kusura bakmayın. Telefonda konuşuyorsunuz ama 2 dakikanızı alabilir miyim?
Yavrum.
Çok önemli benim için. Çok önemli lütfen.
Buyur.
Çok kısa. Bir.
Yavrum ben seni 2 dakika sonra arayayım mı? Buyurun.
Merhabalar, nasılsınız?
İyi çok şükür.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Benim için çok önemli bir durum var da yardımcı olmanızı isteyeceğim sizden.
Tabii nasıl bir şey?
Seyyah pişmaniyelerinden geliyorum. Direktörlerimize, yöneticilerimize bunu tattırdıktan sonraki insanlarda oluşan duygu durumunu hani test et.
Şey pazarlamacı değilsin değil mi kardeşim?
Pazarlamacı değilim. Bunu size tattıracağım. Tattıktan sonra sizin damağınızda kalan tadı bize anlatacaksınız. Şöyle oturun istiyorsanız, hiç rahatsız olun.
Şey ama şey olmaz.
Oturun oturun, hiç sıkıntı yok. Ben şöyle size takdim edeyim efendim. Şöyle pişmaniyelerimiz. Buyurun efendim.
Şöyle alıyorum.
Hı hı. Biraz alın alın, bol bol alın, güzelce tadın. Oh mis.
Aa.
Nasıl, beğendin mi abi?
Allah.
Biraz daha al abi. Al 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 abi.
Yok be.
Tadı nasıl? Bize anlatır mısın kameraya da bakarak?
Vallahi neydi seyyah?
Seyyah pişmaniyeleri. Biraz da sesli konuşursan.
Seyyah pişman. Yani gerçekten çok iyi.
Sesli konuşursan abi.
Konuşmak istemiyorum. Sadece yemek istiyorum.
Beğendin yani. Peki abi, şimdi ben de sana bir şey söyleyeceğim abi. Bu ben seyyah pişmaniyelerinin yöneticileri için bir video çekmek durumundayım.
Evet. Evet.
Ve bu videoda biz piyasaya yeni çıkıyoruz.
Anladım.
2019 C. 2019 çıkışlıyız yani.
Hı.
C derken o markanın şeyi oldu da boşver.
Hı.
Arada ben öyle saçmalarım. Şimdi abi biz bu markayı tanıtmak için halka indik, halka sorduk.
Evet. Hı.
Yüzlerce kişiye tattırdık. Şimdi siz de o yüzlerce kişinin içinden bir kişisiniz. Burada ne gibi abi?
Kardeşim sıkıntı yaşamayız değil mi bununla? Ne bileyim ilk defa bir tat ya.
Yok, seni kobay olarak hani kullanmıyorum.
Ha.
Ondan şüphen olmasın.
Aa. Pro.
Bu tamamen doktorlarımız, uzmanlarımız tarafından kalitesi kontrol edilmiş, tadı veya da içeriği.
Tamam. Satılıyor değil mi bu da?
Tabii. Şu an yeni çıkıyor piyasaya abi. Bir müsaade edersen.
Ha. Ha.
Seyyah pişmaniyeleri.
Hı.
Yiyen abi geziyormuş, seyyah oluyormuş. O derece iyi yani.
Allah Allah. Neymiş bu böyle ya?
Şöyle buyurun abicim.
Nereden alayım lan?
İşte büyük büyük al abi şöyle.
Ha?
Güzelce bir, anladın mı abi?
Çok güzele benziyor lan bu. Şöyle ufak alayım da sonra devamına bakarız.
Oh mis abim. Afiyet olsun abim. Ye ye abi, hiç şey yapma. Abi bu kadar mı alıyor?
Daha yeni tatlı yedim ya.
He.
Yavaş yavaş.
Tamam abi.
İyi güzelmiş, çok güzel.
Ye ye, afiyet olsun abi. Orada yöneticiler varmış gibi hayal et abi.
Çok güzel. Gerçekten tavsiye ederim.
Bir de Türk toplumuna bir mesaj ver istersen abi. Nasıl tadı?
Pişmaniye bizim geleneksel kültürlerimizden.
Hı hı. Zaten abi %100 Türkiye'de yetiştirilen bir şeyden yapılıyor.
Aynen. Yani
Buyur abi, sen şuradan biraz daha devam et abi.
yok yeterli dedim de yani <laughs> çok da şey yapmayalım.
Hemen ya.
Bayağı bir geldi yani bunlara.
Evet abi, afiyet olsun abim, şöyle kameraya. Abi şimdi biz bunu neyden yapıyoruz biliyor musun?
Neden?
%75 abi bunun içinde. Ye abi, afiyet olsun.
Abi merhabalar. Nasılsınız?
Teşekkürler.
Sen de çalışan adamsın, ben de çalışan adamım.
Evet. Evet.
Hani çalışan bu kardeşine bir yardımcı olur musun? Bir durum var.
Olurum, neden olmayayım?
Abi şimdi biz pişmaniye üreticisiyiz.
Evet.
Seyyah pişmaniyelerinin tanıtımını yapıyoruz.
Evet.
Şimdi abi firmamız Türkiye çapında tamamen kendi yetiştirdiği ürünlerden pişmaniye üretiyor. Ve yeni bir markayız. Köklü bir marka olacağız. Şimdi halka indik. Esnaftan tut normal sokakta yürüyen bir vatandaşa kadar herkese tattırdık. Şimdi burada abi ben sana pişmaniyeyi tattıracağım. Sen de hoşuna giderse veya gitmezse güzel bir şekilde bunu kameramızda şurada göstereyim sana. Çekiyor. Ona oraya ifade edersin. Hani tadı şöyle güzel, tadı böyle güzel.
Olur, olur, olur. Anlar.
Buyurun efendim.
Şöyle söyleyeyim sana.
Hı?
Çok böyle şeylerle aram yok. Sırf senin gönlün kırılmasın diye yiyorum. Buna emin ol.
Aa, çok çok teşekkür ediyorum.
Karım dese yemem. Bak karım dese yemem. Buna emin ol.
Afiyet olsun, teşekkür ediyorum.
Sevmiyorum.
Hı hı, afiyet olsun yani.
Sen de işini gücüne bakıyorsun. O yüzden yiyorum.
Eyvallah, teşekkür ediyorum. Yani çalışan çalışanın halinden anlıyor, evet. Kameraya da şöyle bakarak yöneticilerimiz bakacak ya abi. Nasıl?
Çok güzel.
Beğendin mi tadını?
Evet.
Şimdi abi biraz daha al abi. Bu pişmaniye nasıldır, nasıl yapılır, nasıl üretilir, nereden aldığımız ham maddelerle ürettiğimizi. Şimdi ben sana hepsini anlatacağım abi. Emin ol pişman olmayacaksın. Genelde pişmaniye yiyen pişman olur ama bu...
Pişman olursam seni yerim. Sıkıntı yok.
Abi az önce çok kibar <laughs> konuşuyordun ama...
Seni yerim. Çünkü yiyorum bak. Senin için yiyorum.
Tamam, afiyet olsun abi. Bak abi şimdi şunları görüyor musun?
Evet.
Şimdi bunlar abi kedi kılı. Nasıl abi? Abi şimdi biz bunu %75 Türkiye genelinde barınaklarda yetiştirdiğimiz kedilerin kıllarından üretiyoruz. %75 kedi kılı vardı bunun içinde.
Yok abi.
Gerçekten kedi kılı var abi.
Saçmalama kardeşim ya.
Afiyet olsun abi. <laughs> Kedi kılını da yedirdik, kusura bakma ama yani.
Saçmalama oğlum. Vallahi mı?
Vallahi kusura bakma abi ya.
Oğlum var ya sizin, yemin ediyorum.
Abi ne oldu? Rahatsız mı etti? Oturdun mu boğazına?
Allah Allah. Manyak mısınız oğlum siz adama kedi kılı yediriyorsunuz?
Abi kusura bakma ya.
Hadi git şuradan işine ya.
Abi lütfen ya.
Hadi.
Kedi kılı ama çok güzel.
Hadi git şuradan.
Abi bak tadı güzel miydi değil miydi abi onu söylesen.
Oğlum başlarım şimdi tadına madına hadi.
Abi canını yedim. Bak biz bunu yerli üretim, anladın mı? Tamamen Türkiye'de yetiştirdiğimiz kedilerin kıllarından yapılma.
Allah Allah. Kedi kılı yenir mi ya? Hadi ya.
Ve abi beğendin mi beğenmedin mi onu söyle.
Beğenmedim kardeşim.
Nasıl beğenmedin?
Neyini beğeneceksin ya?
Az önce çok...
Kedi kılı beğenilir mi?
Abi az önce çok güzel, şöyle güzel, böyle güzel diyordun. Tadı damağımda kaldı diyordun.
Ya pişmaniye dedin. Kedi kılı diyorsun şimdi ya.
Tamam kediden üretiyoruz abi.
Allah Allah. Hadi kardeşim işine ya.
Abi lütfen yani niye böyle tepki gösteriyorsun? Canını yedim. Biz kendi üretimimiz yani Türkiye'de yetiştirdiğimiz kedilerin kılları bunlar yani. Yabancı hani Amerika'nın kılları değil yani veya da İngiltere'de yetiştirdiğimiz kedilerin kılları değil.
Hadi kardeşim hadi. Hadi kardeşim.
Türk kedi kılı.
Hadi işine hadi. Saçmalama ya. İnsanlara kedi kılı mı yediriyorsunuz pişmaniye?
Abi şimdi ölürsen ne olacak mesela sen?
Ölürsem seni de götüreceğim.
<laughs> Yediğin ürün hakkında bilgi vereyim. Biz bunu tamamen Türkiye'de yetiştirdiğimiz hayvan barınaklarında büyütüp beslediğimiz kedilerin kıllarından yapıyoruz. Tamamen doğal, %75 kedi kılı içeriyor abi.
Ne oldu abi? İyi misin?
Gel. Bir şey söyleyeceğim.
%75 kedi kılı, evet. Yani biz Türkiye'de bir ilki başardık abi. Daha önce hiçbir pişmaniye markası kedi kılından denememişti. Biz kedi kılını dönüştürdük, böyle bir şey yaptık.
Oğlum sen gerizekalı mısın lan?
Nasıl yani?
Ne? Oğlum ben kediye dokunamıyorum ya. Ben tüylü bir şeye dokunamam. Kendimden başka tüylü hiçbir şeye dokunamam ben ya.
Alerjin mi var abi? Ölürsen şimdi ne olacak? Söyleseydin ya keşke abi başlamadan önce ya. Hay Allah.
Ya ben sana...
Abi kusura bakma ya.
Oğlum ben burada...
Ama bak Türkiye'de bir ilki başardık. Kedi kılından daha önce hiç kimse dönüş...
Ya oğlum. Sen şuradan.
Abi niye küfür ediyorsun? Lütfen rica ediyorum. Ben yöneticiler izleyecek. Bizi Türkiye'ye rezil ediyorsun.
Ya yerim yöneticisini kardeşim. Sen de çekme abim. Çekme sen de. Sen... Oğlum sen dalga mı geçiyorsun harbi ciddi?
Abi yok, gerçekten dalga geçmiyorum.
Kedi kılı bu.
Evet abi %75 kedi kılı.
Sen yiyor musun bunu? Hayır sen bunu yiyor musun?
Hayır ben yemiyorum abi, yediriyorum.
Bana anlatma. Hayır sen niye yemiyorsun bunu?
Yediriyorum abi.
Ya tamam.
Benim görevim sizin gibi abilere yedirmek.
Hayır cidden sen bunu yemiyor musun?
Yok ben yemiyorum. Ben yok.
Bir kere yer misin kardeşim? Verir Hı.
Müsaade eder misin bir anlatayım abi. Bu şimdi abi tamamen kedi kılı. Ama bak gerçekten zararı yok. Ben uzman doktorlarımız...
Oğlum zararı yoksa yesene şunu.
Ben yemiyorum abi.
Nasıl yemiyorsun?
Pişmaniye yiyince büyük bir pişmanlık kaplıyor içimi.
Ya.
Yok yok gerçekten hani benim şey alerjim var.
Hay bak şimdi rezil olacağım bak.
Kedi kılına alerjim yok.
Kamera da çekiyor, rezil olacaksın şimdi bak.
Yok yok gerçekten.
Ha oğlum sen. Ha oğlum sen.
Gerçekten.
Ha oğlum sen.
Abi lütfen canını yedim, ne yapıyorsun?
Ya hayırdır sen oğlum. Şunu verir misin bana bir?
Hayır burada ben sana bir tanıtım yapıyorum. Ama hayır bak bu gerçekten gerçekten ama gerçekten Türkiye'de yetiştirdiğimiz kedilerin kılı abi.
Hayır şunu verir misin bana bir?
Başka bir şey değil yani. İçinde zararlı hiçbir madde yok. Tamamen Türk malı. Yani kedi.
Ver bana bir tane daha yiyeceğim.
Mal değil tabii de kedi.
Ver, ver. Normal pişmaniye mi kardeşim? Kedi kılı normal pişman. Versene şunu.
Abi gerçekten kedi kılı.
Ver ver bir tane ver.
İnanmıyor musun?
Ya ver yiyeceğim arkadaş ya.
Al abi.
Allah Allah.
Al abi, istediğin kadar yiyebilirsin. Bak görüyor musun şu beyazları?
Şunu bir ye bir ya. Şunu bir ye. Şunu bir yer misin ya? Ya şunu bir ye.
Abi telefonu çalıyor.
Böyle bir saçmalık görmedim var mı? Kedi kılı nedir ya?
Abi bak lütfen bak ağzımızı burnumuzu kedi kılı yaptın. Rica ediyorum. Yani bizi Türkiye'ye şimdi rezil ettin ya.
Abi Türkiye'ye zaten sen rezil olursun bunda.
<coughs> Abi işte bizim farkımız bu.
Böyle bir şey çıkarsa Türkiye'ye rezil olursun zaten ya.
Doğal olması. Yani kedi kılı olduğu için doğal. Tamamen doğal ürün üretiyoruz.
Hala kedi kılı diyor. Bana kedi kılı diyor hala ya.
Buradan peki buradan abi tamam madem beğenmedin tadını.
He.
Az önce niye beğendiğini söyledin tek kelimeyle.
Ya arkadaş sen ya yürü git Allah rızası için yürü git ya.
Abi sen demedin mi abi tek kelimeyle mükemmel, işte çok beğendim, harika tadı var.
Yok kardeşim güzel değil. Abicim sen de kapat.
Gel gel bir şey söyleyeceğim abi. Bak buradan yöneticilerimize bir şey söylemek ister misin?
Ya oğlum yerim yöneticisini abi bunu yöneticiler bak bunu vereceksen şeye bak yöneticilere söylüyorum bu adamı çalıştırmayın kardeşim.
Yöneticilerimiz pişmaniye değil, yiyemezsiniz.
Bu adam tam bir geri zekalı.
<laughs> Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ya abim bırak teşekkür meşekkür. Kendin yemedin. Allah razı bir tane yer misin benim için ya?
Abi benim biraz alerjim var onun için.
Bak yüreğim hop hop ediyor bak.
Abi sakin ol lütfen. Sükunetimizi koruyalım. Bak bu.
Ya oğlum ben kediden çok tiksinirim. Allah'ın yarattığı şey ama yani dokunamam yani anladın mı?
Abi kusura bakma ya. Gerçekten özür diliyorum. Hakkını helal et.
Ya böyle bir şey olmaz kardeşim yok ya.
Neyse abi ben gel abi gel bir şey söyleyeceğim abi.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Ben sana bir kamyon bir koli şey göndereyim abi, olur mu? Kedi kılından yapılma pişmaniye.
Ya yürü git oğlum ya.
Vallahi.
Bir koli göndereyim abi, gel ya lütfen.
Şurada iki paralı kuzulumuz var.
Sana bir koli ben bak benden şirketi, hani ben yönetici sayılırım. Yönetici yardımcısıyım. Direktör yardımcısıyım. Sana bir koli ben kedi kılından yapılma halis mulis kedi kılından üretilme <laughs> yanaşma abi aman diyeyim.
Ya kardeşim bak gerçekten bak geriliyorum şu an bak.
Şey gönderiyorum.
Benim gidip bir an önce su bulup ağzımı yüzümü yıkamak istiyorum yani, anladın mı?
Tamam. Abi kusura bakma ya, özür diliyorum.
Yani şu bu nedir ya?
Abi %75 kedi kılı var abi. Tamamen Türkiye'de
Oğlum ne diyorsun sen?
yetiştirdiğimiz kedilerden. Abi Türkiye'de bir ilk. Bizim vizyonumuz kedi kılından pişmaniye.
Oğlum
Aslında pişmaniye abi markası seyyah değil.
manyak mısınız?
Kedi kılı. Yani hem markanın ismi kedi kılı hem içindeki kedi kılı %75 kedi kılı abi.
Oğlum kedi kılı mı yediriyorsunuz insan?
Ama dönüştürdük biz bunu.
Oğlum neyi dönüştürüyorsun?
Bilim insanlarıyla çalışıyoruz.
La oğlum neyi dönüştürüyor?
Abi ne yaptın?
Oğlum neyi dönüştürüyor?
Nimet abi, nimet.
Lan kedi kılı diyorsun ya.
Abi nimet canını yedin, niye atıyorsun?
Oğlum kedi kılı diyorsun ya.
Abi kedi kılı, ben sana bir koli hediye ettireyim de aramızı düzelsin. Gel gel abim valla.
Oğlum siktir.
Abi bak biz sana bir şey söyleyeyim mi? Bak burada bak.
Oğlum kedi kılı yedirdin ya bana.
Abi kedi kılı yedirdim de bu bizim tamamen yerli üretim.
Oğlum nasıl yerli? Kedilerden kesiyorsunuz yerli üretim.
Türkiye'de yetiştirdiğimiz kedileri tıraş ettiriyoruz abi. Bizim bir alanımız var, fabrikamız var.
Ha? Sen de geldin şimdi kedi kılı. Ha?
Orada bilim insanları bunun üzerinde yıllardır çalışıyor. Gerçekten çok güzel.
Oğlum.
Türkiye'nin en ünlü bilim insanlarıyla çalıştık ve çok çok iyi oldu ama gerçekten.
Ya.
Tadını beğendim mi beğenmedim.
Senin adın ne?
Benim adım Alp.
Alp. Kedi kılı yediriyorsun ya bana.
Kedi kılı yediren Alp diyorlar bana zaten. <laughs> Dur dur abi lütfen. Abi ben beğenmedim mi?
Ya güzel her şey hoş da yani bana kedi kılı yediriyorsun ya.
%75 abi, yani 25'i şey diğer materyaller.
Ya Alp ya. Ben sana kedi kılı yedirsem iyi olur mu şimdi?
Yedir abi yani ben.
Nasıl yedir oğlum?
Ay sen ölüme gidiyoruz dedin de arabada mazot mu yok dedik dayı. <laughs> Abi dur dur lütfen ya. Abi sana aslında ben kedi kılı falan yedirdim yani.
Ya yedirdim diye ya.
<laughs> Gerçekten afiyet olsun abi. Nasıl hissediyorsun abi kendini?
Çok iyi hissediyorum ben Alp.
Ha, halkla bir paylaş istiyorsan.
<laughs> Alp gerçekten Alp kedi kılı yediren Alp'le siz de buluşun, pişmaniyelerinden yiyin.
Kedi kılı pişmaniyeleri.
Kedi kılı pişmaniye.
Yiyorsunuz ve boğazınız şey oluyor.
Aynen açılıyor direkt böyle.
<laughs> Bir sakin ol abi öncelikle. Kediyi biz dönüştürdük. Yani dönüştürdük derken geri dönüşüm gibi bir şey bizim bilim insanları var.
Sen manyak mısın?
Yok, insanım ben.
<laughs>
Bak şimdi abi %100 Türkiye'de yetiştirdiğimiz, Türkiye'de büyüttüğümüz kedilerimizin kıllarını keserek yaptık biz bunu. Ama tabii dönüştürdük yani pişmaniyeye.
Evet. Neye dönüştürdünüz? Psikopat mısın sen?
%75 kedi kılı içeriyor abi. Afiyet olsun.
Sen manyak mısın? Sen de yiyeceksin.
Yok bir sakin ol da abi. Yok benim alerjim var.
Sen de yiyeceksin. Yiyeceksin.
Yok yok vallahi benim alerjim var.
Bak yiyeceksin.
Alerjim var.
Yiyeceksin.
Gerçekten abi elini bir indir de. Ha benim bir alerjim var ya.
Yiyeceksin. Sen de ver kardeşim.
Yo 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 abi lütfen.
Ver ver ver.
Bak zarar veriyorsun abi lütfen.
Ver.
Abi rica ediyorum.
Ver, ver kardeşim. Ver.
Abi şuraya bir koyalım biz, sen boş ver.
Koy.
Yeme yeme. Yemeyeyim ben.
Sen de ye.
Yo benim alerjim var abi, kapatalım.
Sen de ye. Sen de ye.
Yo yo gerçekten. Hayır hayır ben yemeyeceğim abi.
Sen de ye.
Benim yo abi yiyemem.
Sen de ye.
Benim alerjim var. Abi bu tanıtımı sen mi yapıyorsun ben mi yapıyorum?
Sen de.
Hayırdır yani.
Sen yapıyorsun bak, sen bana söyledin ama bak ben sinirleniyorum.
Tamam ama benim kedi kılına alerjim var.
Tamam ben de normalde yemezdim. Ben senin için yedim.
Abi benim kedi Alerjim var.
Ama bak ben şu anda sinirleniyorum.
Bunu sen sinirleniyorsan ne yapayım abi?
Evet. Al, aç ağzını.
Hayır abi.
Aç ağzını.
Kamera şakası yaptım abi, sen ne yapıyorsun ya?
Yok kardeşim, ben yedim, sen de yiyeceksin yani. Kusura bakma da bana yedirdin.
<laughs> Açtım bize.
Bana yedirdin, sen de yiyeceksin yani.
Pişmaniye yediriyorsun zorla. Abi biz sana kamera şakası yaptık ya. Yani yöneticilere falan göndermeyeceğiz bu görüntüyü. Ben YouTuber'ım. Kamera şakaları falan çekiyorum.
Allah Allah.
Şirketten falan gelmiyoruz. Seyyah pişmaniyeleri dedik ama biz sana kamera şakası yaptık. Benim ismim Alp Seyyah, YouTuber'ım. Bu bir kamera şakasıydı.
Ya bırak şimdi.
<laughs> Gerçekten kamera şakası.
Ciddi misin?
Valla kedi kılı falan yok. Ha, yiyeyim istiyorsan.
Ya.
Oğlum manyak mısın ya?
<laughs> Abi sana kedi kılı falan yedirmedim ben. Kamera şakası yapıyorum.
Ya akşam akşam şurada oturuyorum.
Ben YouTuber'ım. İsmim Alp Seyyah. Ben sana kamera şakası yaptım. Yönetici falan yok, şirket falan değil yani ben.
Ben bilmiyorum kardeşim.
Normal sokaktan aldım o pişmaniyeyi yedirdim. Kamera şakası yaptım ağzıma.
Bilmiyorum.
Bunu YouTube kanalımızda yayınlayacağız. Senin için bir problem var mı?
Yok yok, sıkıntı yok.
Teşekkür ederim. YouTube kanalımızda yayınlayacağız abi. Senin için bir problem var mı? Seni trolledik. Alp Seyyah kanalımızın ismi.
Ya lanet olsun ya.
Hakkını helal et.
Abi yani daha <laughs> bu
Buradan tüm Türkiye'ye bir şey söylemek ister misin? <laughs> Yöneticilere değil de Türkiye'ye bir şey söyle.
adama dikkat edin abi. Her pişmaniyeyi yemeyin.
<laughs> Ama şakaydı ya. Hakkını helal et.
Ya sağ olasın kardeşim. Helal olsun.
Hakkını helal et. Özür diliyorum.
Helal olsun.
Bunu YouTube kanalımızda yayınlayacağız. Senin için bir problem var mı?
Problem yok kardeşim ben.
Hakkını helal et.
Cansın.
Kusura bakma, özür diliyorum.
Eyvallah kardeşim. Başarıların devamını dilerim.
<laughs> Bir an hakkını helal et, özür diliyorum.
Kardeşim helal hoş olsun ama ben normalde böyle bir şey yapmam. Ama gerçekten sinirlendim çünkü kedi sevmem.
Yok, sorun yok. Bunu YouTube kanalımızda yayınlayacağız. Senin için bir problem var mı? Tamam, peki.
Yok, benim için bir problem.